Merhaba Uluslararası Haberler izleyenleri. Bugün sizler için İstanbul Fuar Merkezi'nde bulunan Line Expo'ya konuk olduk ve Anastasia Grup ve Marka Tight'ın yetkilisi Hakan Bey ile birlikteyiz. Buyurun efendim, öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben Hakan, Marka Tayt ve Anastasia grubunun yetkilisiyim. Biraz bahsedeyim mi, başlayalım mı? Marka Tayt olarak biz yaklaşık beş senedir tam anlamıyla faaliz. Aslen otuz beş senelik bir firmayız ama Marka Tayt grubunu beş senedir kurduk.
Tayt hayatımızın vazgeçilmezi olduktan sonra
Evet, <laughs> biraz da ön plana çıktıktan sonra ağırlığı ona verdik. Şu an çok memnunuz. Gerçekten e, ucuz diyemeyeceğiz. Orta kalite ve üst kalite ürünler üretiyoruz. Ürettiğimiz ürünleri de e, ağırlığımız Arap ülkeleri, iç piyasa e, ve zincir mağazalar olmak üzere birçok grupta ve birçok bölgede satışını yapıyoruz. E, Anastasia biraz daha eski bir firmamız. E, yaklaşık bir on beş yirmi senelik bir firma. O da e, kendi çapında e, fantezi grubu olarak bir isim yaptı. Belli bölgelerde onu da ikisini bir olarak satışını sunuyoruz.
iç çamaşırı dediğimizde aslında ilk aklımıza Anastasia geliyor.
Yani de, demeyelim o kadar da ama e, yine de söz sahibiyiz. E, kendi çapımızda en azından söz sahibiyiz. E, o, bunun dışında e, işte bu şekilde fuarlara katılarak fuarlarda e, kendimizi tanıtıyoruz insanlara. Ürünlerimizi daha çok görüyorlar. Buna göre kendilerini ayarlıyorlar. Bizden alışveriş yapmak isteyenler de geliyor, yapıyor.
Efendim, üretimde nelere dikkat ediyoruz? Biliyorsunuz ki hani tamamen insana dokunan bir şey üretiyorsunuz.
Ya özellikle Tayt grubunda biz e, ilk başlangıçta tamamen kalite dedik. Yani önceliğimiz kaliteli olsun. Çünkü bunu hem içeride giyecek, hem dışarıda giyecek, hem e, yani vücuda temas ediyor ve dışarıda giydiği için de görünür olduğu için çok dikkat edilmesi gereken bir şey. E, Tayt grubu. Dikişlerine çok dikkat ediyoruz. Özellikle çünkü kadınların e, en büyük rahatsızlığı dikişler. Özellikle bizim için dikiş çok önemli. E, bu tabii bayanlar için de önemli. Bir hususta şeye çok dikkat ediyoruz biz. E, ürünle ilgili bir şikayet geldiğinde onu çok özellikle irdeliyoruz ki daha sonra sıkıntı yaşamayalım ve o ürünle ilgili de bir problem olmasın.
Efendim, biraz tayt çeşitlerimizden bahsedelim. Ben aralarında çok farklı olanlarını da gördüm çünkü.
Var. E, Tight'ta daha çok biz e, dış piyasayı e, örnek alıyoruz. Özellikle Amerika, Avrupa ülkelerini örnek alıyoruz. Oralarda yapılan hangi ürünler var onlara bakıyoruz. Bunların haricinde de e, kendimiz bir şeyler katarak ikisini bir harmanlama yapıp satışını sunuyoruz. E, daha çok deri, deri grubu mesela modayı çok takip ediyoruz.
Aralarında
Deri grubu var özellikle. E, dijital grubu yeni yeni Türkiye'ye girdi. Çok e, şu anda revaçta.
Daha da iyi olacağını tahmin ediyorum. Ama bu sene hiç belli olmuyor, bir anda deri patladı, aradan çıktı mesela. Bu sene özellikle. Biz biraz da kulvarı değiştirdik, şey yaptık, üstte sporcu kıyafetleri yaptık. Aktif sporu da ön plana çıkartmak istiyoruz. Çünkü Türkiye'de koşu yapan, spor spor salonlarına giden çok insan var.
Tayt giyiyoruz ama üstüne de bir şeye ihtiyacımız var.
Üste, üstte de bir şeye ihtiyaç var. Bununla ilgili de bir çalışma yaptık. E, Bayağı da iyi oldu. Bunun da sunumunu yapıyoruz. Müşterilerimiz de çok beğeniyorlar. Yani e,
Ben hemen sizin bahsetmediğiniz bir şeye de değinmek istiyorum. E, aralarında korseli olanları da var. Sizi hem toparlayıp hem daha düzgün gösteren ve yüksek belli olanları sizi daha fit gör- görmenizi sağlayacak ürünler de ürettiniz bizler için.
e, burada amaç e, işte tamamen bayanları memnun etmek, yani kadınları memnun etmek. Artık bayan demiyoruz biliyorsunuz. E, kadınları memnun etmek. E, derdimiz o. Yapabildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Bizleri daha fit, daha şık ve her alanda giyebileceğimiz taytlar üreterek aslında o kadar farklı çeşitlerini görüyorum ki ben arkamda hem spor hem kot tarzında hemen hemen her şey var.
Var. Yani tayt olarak biz sadece e, dış giyim olunca her şey değişiyor biliyorsunuz. Dış giyimde dediğiniz zaman artık e, bir derya oluyor bir anda. E, üste ve alta e, çok önem verdiği için e, kadınlarımız uyum olması gerekiyor. Uyum olması için de e, desenlerin uyması, işte üstün alta uyması, birçok şey var. Yani bunların hepsinin bir bütün halinde olması lazım. Dediğim gibi spor yaparken uyumlu olması gerekiyor. Birçok faktör e, bizi e, o yönlere doğru itiyor.
Ben ayrıca ekstra bir şey daha gördüm. Termal olanları da olduğu için hani
Kışlık sezonda özellikle biz termal grubunu kullanıyoruz. E, termalde de iddialıyız aslen. E, onu unuttuk tabii. E, kış bittiği için biraz belki ondan.
kadınlarımızın genelinde zaten demir eksikliği olduğu için hepimiz üşüyoruz.
Diyoruz, doğru. E, hatta biz bu sene verdiğimiz taytı giyip dışarı çıktığı zaman e, ya çok memnun kaldım. Hiçbir şey hissetmedim ama e, çok da sıcaktı diyen birçok müşterimiz oldu. E, aldıktan sonra gelip tekrar tekrar almak isteyen, ürünleri almak isteyenler oldu. İşte bunlarla ilgili uğraşıyoruz aslen.
İstanbul'a kar yağmasa da biz soğuğunu hissediyoruz bolca.
Biz, biz sadece İstanbul olmadığı için e, yani birçok Anadolu'daki toptancılara da ürün verdiğimiz için orada bir hayli kış biliyorsunuz yoğun geçiyor. Hem oralarda hem burada e, aktif bir şekilde satışlarını yapıyoruz.
Biz aslında oradaki soğuktan nasibimizi aldığımız için böyle.
<laughs> Biraz da öyle, evet, doğru. Doğru.
Efendim ileriye yönelik hedef ve projeleriniz neler olacak?
Ya ileriye yönelik aslında e, taytı biz biraz daha geliştirmek, spor, aktif sporu yapmak istiyoruz. Mesela e, Değişik ürünleri dediğim gibi takip etmek, işte onları Türkiye'ye getirmek. Mesela e, farklı olan ne varsa bizim için, ben özellikle Avrupa'daki ve dediğim gibi Amerika'daki ürünlere çok dikkat ediyorum. Onların neler olduğunu, nasıl giyildiğini, işte ne mesela bu sene yüksek belin moda olması, e, biz onun yaklaşık elli model yaptık bir anda. Yüksek belin çok tutulması. Bundan beş sene önce de düşük bel çok modaydı. Yani bunlar e, konsepte hepimiz uyuyoruz.
Hepimiz ondan nasibimizi aldık zaten.
Uyumakta zorundayız. Bu şekilde devam ettiriyoruz.
Peki efendim, son olarak bizlere neler aktarmak istersiniz?
Bizi takip edin. Özellikle takip edin diyorum. Biz yenilikçi bir firmayız. E, yenilikçi olduğumuz için de takip ediliyoruz. Siz de takip de yön vermeye devam edeceğiz inşallah.
Ve modaya da yön vermeye devam ediyoruz.
Elimizden geldiği kadar. Ee, yani bizim söyleyeceklerimiz bu kadar.
Efendim, bizlere vermiş olduğunuz bu güzel ve değerli bilgilerden dolayı teşekkür eder. Başarılarınızın devam dilerim.
Ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim ben de. Sağ olun.
Evet, uluslararası haberler izleyenleri, bugün sizler için Line Expo'daydık ve Anastasia Grup ve aynı zamanda Marka Tight'la birlikteydik. Hakan Bey'den bu güzel bilgileri edindik. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.